Daha önce vatandaş bir firmayla anlaşmış. Gitmiş borçsuz bir şekilde o firmaya yerini teslim etmiş yapılacak diye. Ancak firma yapmamış ve 7 yıl, 8 yıl, 9 yıl bazılarında süre geçmiş. Bu vergiler de ödenmemiş. İnsanlar zaten buradan evlerini boşaltıp çıkmışlar, zar zor geçiniyorlar. Bir de bu vergiler onların sırtlarına binmiş oldu. Bununla ilgili bir konuşma yaptınız mı? Bununla ilgili geri dönüş size ne oldu?
Bununla ilgili özellikle vergiler konusunun ne olacağını, bugüne kadarki yıkılmış olan veyahut da boşaltılmış olan, halihazırda inşaatı devam etmekte olan konutların emlak vergilerinin ne olacağını ve bunların kimin ödeyeceği konusunu kendilerine sorduğumuzda bu emlak vergilerinin hak sahiplerinin, yani toprak sahiplerinin kendilerinin ödemesi gerektiğini, onların muhakkak kapatılması gerektiğini söyledi. Bunun affı konusunu da kendilerine sorduğumuzda bunun tamamen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ötesinde olmadığını, bunun Maliye Bakanlığı'nın muhakkak çözmesi gerektiğini kendileri söylediler. Ancak oraya da biz bakanlık olarak bir yazı yazarsak, bir teklif verirsek Maliye Bakanlığı bunun kararını vereceğini söyledi. Buna benzer bir soruyu da gene biz kendimiz Kadıköy Belediye Başkanımıza sorduğumuzda kendisi de bunun kanuni ve yasalardan gelen yükümlülüklerle bu vergileri muhakkak tahsil etmesi gerektiğini, bunların kendilerinin almamazlık yapamayacaklarını söyledi. Bakanlık Maliye veyahut da Maliye Bakanlığı böyle bir karar alırsa onu da kendilerini seve seve uygulayacaklarını beyan ettiler. Bu arada ben işte tabii şunu söylüyorum, bakanlığımızın da bu konuya bir çalışma yapacağını inanıyoruz ve bunu Fikirtepe halkı olarak, bu bölge halkı olarak biz bekliyoruz. Çünkü buralardan bugüne kadar hiçbir gelirimiz olmadı. Mağduriyetlerimiz var ve bir de emlak vergisini ödemek zorunda kalıyoruz. Öyle bir şey ki sizinle de bunu paylaştığımızda Bağdat Caddesi'ndeki emlak vergisiyle Fikirtepe'nin emlak vergisinin değerinin aynı olduğu konusunda bir işlem yapılıyor. Bu da buradaki yeri yıkılmış, herhangi buradan bir gelir temin etmeyen hak sahiplerine çok zor şartlarda emlak vergileri ortaya çıkıyor. 40 bin liralar, 50 milyon liralar gibi büyük rakamlar çıkıyor. Bu insanlar bunlar ödemeleri de mümkün değil. Bakanlığımız bu çalışmayı yapacağını hassasiyet gösterdiğine biz inanıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey geliyor aklıma o zaman. Cumhurbaşkanımız bir kararla Fikirtepe'de Çevre Şehircilik Bakanlığımızı yönlendirdi. Dedi ki hiçbir sıkıntı yaşamadan bu Fikirtepe'yi halledin. Bu Fikirtepe'nin sorunlarından bir tanesi de malum bu vergi sorunu. Sizin de beyan ettiğiniz gibi Fikirtepe'ye uygulanan vergi bitmiş, yani bu binalar bitmiş, burada yerleşiksiniz gibi uygulanan bir değer artışı vergisi var.
Evet.
Bununla ilgili çok kez görüşüldüğünü, birçok toplantıda da olduğumu ben biliyorum. Bununla ilgili söyleyeceği olan varsa ben Engin Bey'in bir Maliye Bakanlığı'yla ya da bu konuyla ilgili bir önerge olduğunu biliyorum. Bununla ilgili bizi de aydınlatırsan ve ileriye dönük Cumhurbaşkanımızın da, çünkü Maliye Bakanlığı da bizim ülkemizin bakanı, Cumhurbaşkanı'na bağlı.
Bu kararı, bu inisiyatif kullanan Cumhurbaşkanımızdan da bir beklentiniz var mı Maliye Bakanlığı açısından?
Şimdi emlak vergileriyle ilgili biz daha önce dernek olarak da başvurular yapmıştık. Belediyeye iki kere dilekçeyle başvurduk. Red cevabı aldık ama red cevabı alacağımızı da biliyorduk. Çünkü kanuni olarak bu vergileri almak zorundalar. Biz bununla ilgili bir çalışma da yapmıştık. Hatta vergi artışıyla ilgili %1200'lük bir artış oranı olduğunu Bakan Bey'e toplantıda biz özellikle anlattık. Örnekleriyle anlattık. Bakan Bey de 20 Kasım'daki toplantıda talimat verdi ve bununla ilgili bir çalışma yapılması yönünde bir talimatı vardı. Şimdi dünkü toplantıda bu konuda konuşuldu. Sezai Bey'in söylediği Maliye Bakanlığı'nın, tekrara girmek istemiyorum, Sami abi anlattı. Tabii Maliye Bakanlığı burada yetkili. Fakat Cumhurbaşkanı'nın talimatı şuydu: buradaki mağduriyeti bitirin. Burada büyük bir mağduriyet var. Bu mağduriyeti bitirin içerisinde hani şu kısmı bitirelim, bu kısmı bitirmeyelim gibi bir seçimlilik hakkı yok. Bu mağduriyet bitecek. Bununla ilgili biz bakanlığın, Bakan Bey'in özellikle maliyeye başvurulması gerekiyorsa, hazineye başvurulması gerekiyorsa biz bakanlık yetkililerinin başvuracağını ve bu mağduriyetin bitirilmesiyle alakalı yol alacaklarını düşünüyoruz. Onun dışında hani haklarımız var. Dava açabiliriz bu konuyla ilgili. Çünkü emlak kanununda maddeler var, kısıtlılık halleri var. Baktığımızda birkaç ay önce tapularımız resen hazineye geçti ama şu an Kadıköy Belediyesi hali hazırda 2021'in sonuna kadar emlak vergisini bizim ödememiz gerektiğini söylüyor ki bakanlık da bu yönde bilgi verdi. Tapum yok ama 2021'e kadar ödemek zorundayım. Yani bunların hepsi dava konusu da olabilecek şeyler ama yani bizim derdimiz şu, bakın Fikirtepe'de hem dernekler olarak hem vatandaşlar olarak biz şunu istiyoruz. Devletimiz burada olsun. Bakanlığımız burada olsun. Tapularımız hazinede olsun. Bizim açımızdan sıkıntı yok. Biz güveniyoruz devletimize çünkü devletimizin bu inşaatları yapacağını, kimseyi mağdur etmeyeceğini de düşünüyoruz. Bununla ilgili taleplerimiz belli. Bakanlık da bunu karşılayacağını söyledi. En azından yetkililer bunu söylediler. Emlak vergisiyle ilgili de ben pozisyonun buraya geleceğini düşünüyorum.
Tamam, çok çok teşekkür ederim. Gittiniz, bir mesai harcadınız, buraya geldiniz bu toplantıda neler konuşursanız onu şeffaf olarak ilettiniz. Umarım Allah da sizden razı olur. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.